Lilya benim ilk kitabım. İlk imza günündeyiz bugün. Kanyondayız. Çok güzel başladık. Şu an çok güzel ilerliyoruz. Ee, çok mutluyum ve aynı zamanda çok heyecanlıyım. Bu heyecanın hep sürmesini istiyorum. Okurlarımıza e, kalbinde bir yerlere dokunmasına ümit ediyorum. İnşallah herkese güzellikler getirsin.
Lilya gerçekten imkansız bir aşkın hikayesini anlatan bir kitap. Ve ilk günden beri Afranur'un bu heyecanla tanık olanlardan birisi olduğum için kitabı çok merak ediyordum. Nasıl olacak, ne şekilde olacak? Şu anda en genç yazarlardan bir tanesi Türkiye'de. Bunun imza günü yapan yazarlardan bir tanesi. Ve belki de çok yakın bir zamanda bu Lilya e, dizi ya da film olarak e, Türk e, kitap severlerle ve insanlarla buluşur diye de düşünüyorum.
Afranur kardeşimizin ilk kitabı inşallah nicelerini yazmak ve raflarda yerini alması mümkün olur. İmkansız bir aşk hikayesi. Yazıldığı süreçte bilgim vardı. Şimdi büyük bir heyecanla kitabı elimde tutuyorum. En kısa sürede okuyacağım. Ee, eminim ki çok hoş şeyler var içinde. Ee, başarılar diliyorum. Bundan sonrası için de yolu açık olsun diliyorum.
Tebrik ediyorum. Bu kadar genç bir yaşta böyle bir kitap yazmak yani herkese nasip olmaz. Afranur'u çok beğeniyorum. Kitabını da zevkle okuyacağım. Bir tane de hediye aldım kız kardeşime.
Sosyal medyada veya genel yaşamımda benim kitaba ne kadar meraklı olduğumu herkes biliyor. Ha, şöyle diyelim, hatta bulunduğum sitede de kitap okuma günü diye bir gün hazırladım kadınlar arasında. on yıldır devam ediyor. Yani bu kadar kitaba meraklı bir insanın, bu kadar genç ve güzel bir insan tarafından yazılmış güzel, çok şey ifade eden bir kitabı enterese olmaması mümkün değil. Harika, iyi ki yaptı. Ellerine sağlık, emeğine sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Sen kadar güzel bir kitap.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizler gibi hani kitap okumayı çok seviyorum ve insanları hani kitap okumak için, eee, teşvik etmeye çalışıyorum. Bir romandan daha fazlası olsun diye çok emek verdim. Hani içerisine hep bilgilerle donattım. Hepsi gerçek hayattan ve hani günümüzde çok yaşanan ilişkiler üzerine olaylardan yola çıktım. Hani insanlar bunları neden yaşıyor, niye yaşıyor? Eee, bunların aslında anlatmaya çalıştım. Herkese, eee, ışık getirsin inşallah, iyi gelsin, iyi okumalar diliyorum.
Eee, ben de Afranur Hanım gibi çok heyecanlıyım. Merakla okuyacağım kitap, kitabını. Onu desteklemek için bur- bugün buraya geldik.
Sonra bol bol kendisinden e, yeni yeni kitaplarını bekliyoruz.
Bayağıdır bu kitabı beklemekteyiz zaten. Eee, bu kitabın Afra'ya uğur getireceğini düşünüyorum. Eee, çok emek verdi, çok uğraştı bu kitap için de. Eee, ben bunun çok yeni bir başlangıç olduğunu ve ileride daha farklı projelerle Afranur'dan yeni kitaplarının çıkacağını da düşünüyorum. Zaten ilk basımdan itibaren çok ciddi anlamda tepki aldı. Çok olumlu, pozitif anlamda. Bu inşallah bir başlangıç olur. Daha da iyi olur diye düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Devamı da gelsin.
Kısa ve öz konuşacağım. Bol bol satışlar diliyorum. Ee, okunması bol olsun. Yürekten tebrik ediyorum. Emeğine sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Yani böyle bir günde yanımızda olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Eee, hayırlı uğurlu olsun Afranur'a. Eee, Lilya gerçek bir aşk hikayesiymiş. Eee, bir solukta okuyacağım. Çok merak ediyorum şu anda. Hemen eve gidip okumak istiyorum. <laughs> Yolu açık olsun.
Çok heyecanlıyım Lilya için. Çok güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Afranur Hanım'ın da başarılarının başı olduğunu düşünüyorum kitap için. İnşallah çok iyi bir başlangıç olacak.
Şöyle kitabın içeriğine biraz baktım. Bence bütün kadınların, gerçek aşkı arayan bütün kadınların mutlaka okuması gereken bir kitap. Çok şey öğretiyor bence. Ee, biraz baktım ve şuradan anlaşılacaktır yani zaten çok öğretici olduğu. Ee, Afra Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Ee, çok emek vermiş gerçekten. Ee, biz de keyifle ve zevkle okuyacağız.
Eee, bugün güzel gün, eee, imza günü. Bir kitaba göz gezdirdiğimde eee, aşkla alakalı, sevgiyle alakalı çok güzel tüyolar verilmiş, çok güzel kitap. Bence herkese eee, okumasını ve almasını tavsiye ederim. E, ben de tabii ki de aldım. Başarılar dilerim.
Afra Hanım çok güzel bir şey yapmış. Eee, imkansız bir aşkı ele almış. Aşk dünyada olmazsa olmaz bir şey. Yani annelerin aşkı, babaların aşkı, çocukların aşkı. Yani aşk üzerine kurulduğunu düşünüyorum zaten dünyanın. Aşkımız, sevgimiz olmasa hiçbir şey yapamayız. Mesleğimizi yapamayız. Annelik görevlerimizi yapamayız. Hiçbir şey yapamayız. O yüzden e, Afra Hanım'ı çok tebrik ediyorum. İlk kitabı bol bereketli, hayırlı uğurlu olsun.
Aşkın tanımını bize kimse yapamamıştı bu zamana kadar. Biz de aşk imkansız dediler. İmkansız bir kitabı yazmışlar. İnceleyip okumak için geldik.